Eski yıllarda iyi kötü bildiğimiz, sandığımız bir yolda yürüyorduk. Korona ve ekonomik krizle birlikte belirsiz bir coğrafyaya girdik. Ve 2021 gerçekten yeni bir yıl olacak. Eskiden hani böyle yeni yıl denir de bu gerçekten yeni bir yıl olacak. Bilmediğimiz bir yıl olacak. Önümüzü görmekte zorlanacağımız yeni bir yıl. Yeni yılda belirsizliği aşabilmek için sürekli stratejimizi gözden geçirip kararlar vermek zorundayız. Ve 2021 kararlarımızın bizi farklılaştıracağı bir yıl olacak. 2021'de her şey gönlünüzce olsun.
Aksiliklerin domino taşı gibi peş peşe geldiği bir yıl geride bırakıyoruz. Yeni tanıştığımız bir virüs tüm dünyada yaşantılarımızı alt üst etti. Sadece bir sene içerisinde en yakınımızdan bile şüphe içerisinde geçirmek zorunda kaldık. Her zaman pozitif ol dediğimiz insanlığa negatif sen yanıma gel dedik. Asosyalleştik. Ne kadar uzun sürerse sürsün bu süreçte elbet bir gün bitecek. Yepyeni bir yıla giriyoruz. Bu yıla umutla merhaba demek istiyoruz. Öncelikle sağlıklı bir dünyada güzelliklere, mutluluklara yelken açacağımız bir yıl olmasını temenni ediyorum. Hümanist ailesinin yazarlarını da düşüncelerini ve deneyimlerini, geleceğe ışık tutması açısından bol bol kaleme aldığı ve bol bol okunduğu bir yıl olmasını temenni ediyorum. Bundan sonraki hem önümüzdeki yıl hem bundan sonraki yılların umutlarımızın güçlü olmasını istiyorum.
Yani her zaman şundan yana bir insan olmaya çalıştım. Emre Hoca'nın babası benim hocamdı. Ben son asistanıyım. Erdoğan Hoca her zaman hep bana o kadar da büyütmemek lazım. Ne kadar büyük olursa olsun yani elbette daha iyi zamanlar hep yakındadır, gelir, dert etme derdi. Yani biraz ona tutunmaya çalışıyoruz hepimiz. 2021 umarım bu kötü zamanların geride kaldığı, kalmasa bile hayatımıza devam edebildiğimiz bir şekilde ve birbirimize tutunduğumuz bir sene olur.
Benim mesajım bence bizler üstümüze düşeni yapalım önce. Yani bu kadar zaman bunca şeyi okuduysak, bu kadar şey biriktirdiysek onları sentezleyip ileriye doğru aktarmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani ben bunu birçok üniversitede de konuşma yapmaya gittiğim zaman öğrencilerle de konuşurken görüyorum. Bu çocuklara ileriye doğru gelişmelerini anlatmamız gerekiyor. Biz eksik bilgilerle o çocukları yön vermeden yetiştiriyoruz ve onlardan bir şey yapmalarını bekliyoruz.
Bence burada birazcık işimizi az yaptığımızı düşünüyorum.
Geçtiğimiz yılda insanlık olarak yeni bir direnç, empati ve birlik testine tabi tutulduğumuzu düşünüyorum ben birçok gibi. 2020 yılının normal dışında her şekilde tanımlanabileceğini düşünüyorum. Ard arda gelen kötü haberler, bitmek bilmeyen izolasyon süreçleri ve çok daha belki stres yaratan şeyler. Ama zorlukların üstesinden beraber gelmeye çalıştık. Dayanıklılık, empati ve birlik bence 2020'nin öne çıkan kelimeleri bunlardı, unsurları. 2021'in öne çıkan kelimelerinin sevgi, neşe ve keyiften doğmasını diliyorum. Geçmiş ne kadar zor olursa olsun yeniden başlamanın her zaman mümkün olduğuna inanmışımdır. Yeni yılda bizler için başlangıcı temsil ettiği için belki de bu kadar umut verici ve dolayısıyla mutluluk verici. Her sene bu mutluluğu bir şekilde yaşıyoruz, zorluklar içinde bile olsak. Ben bu seneyi kapattığımız için pek çokları gibi mutluyum. Platon'un da dediği gibi başlangıç işin en zor kısmı. Bu zorluk kimimiz için işte tutum değişikliği olarak kendini gösterebilir. Kimimiz için odaklanma anlamına gelebilir. Kimimiz için sabır, kimimiz için çok çalışma anlamına geliyor. 2021'in yeni mutluluklar, yeni hedefler, yeni başarılar ve hayatınıza birçok yeni ilham getirmesini diliyorum. Hem hümanist okurlarının hem hepimiz için. Yeni yıldan size ve sevdiklerinize şimdiye kadarki en mutlu seneyi yaşatmasını diliyorum. Tüm dileklerinizin gerçek olacağı sağlık ve neşe dolu yıllar.
Arkadaşlar çok ilginç bir yıl yaşadık. Mart'tan itibaren bir aslında dijital devrim yaşadık. Hiç alışık değildik. İnternet işinin son derece yükseldiğini gördük. Bu uygulamaların hepsi vardı aslında. Teams'te vardı, Zoom'da vardı, Skype'da vardı. Fakat kullanmıyorduk bunları. Mecburen pandemiden ötürü bunları kullanmaya başladık. Herkese çok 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 iyi bir yıl diliyorum. Pozitif bakalım. İnşallah bu süreç iyi yönetilirse ülkemiz açısından da iyi olacak. İyi pozitif bakmak çok önemli. Ekonomiyi toparlamak çok önemli. Dolayısıyla pozitif bakalım. Hep böyle negatif bakıp olumsuz şeylerden, olumsuz insanlardan uzaklaşalım. Yeni yılda ülkemiz açısından çok iyi şeyler olacağını düşünelim. İnşallah ekonominin daha da toparlanacağını, çok kuvvetli bir sanayi altyapımız var. Bunun toparlanacağını, her şeyin inşallah daha iyi gideceğini düşünüyorum. Diliyorum. Hepinize çok iyi bir yeni yıl diliyorum. Umarım 2020'yi bir daha hiçbir yıl bize aratmaz arkadaşlar. Güzel günler gelsin, güzel yıllar gelsin.
Ettim ama korona gerçekten evet bir çok ciddi bir enfeksiyon ama kaygı, sadece altını çiziyorum.
Sevgiyle.
Kaygı hastalığın yayılma riskini artırıyor. Onun için kendimize güvenmemiz gerekiyor. Buradaki en önemli konu 5 duyumuz var. İkisini kaybettik. Koklayamadık, dokunamadık, yani sarılamadık.
Ve bu yüzden de yemeğe, içmeye ya da başka görsel, dijital dünyaya çok yer verdik ama bu pek çok yeteneğimizi de geliştirdi. Başkalarının ne planladığı önemli değildir. Aslında içerideki neyse dışarıdaki odur. Hedeflerimiz çok önemli. Sağlıklı ve sevdiklerinize sarılabileceğiniz, koklayabileceğiniz güzel bir yıl diliyorum.
Tabii 2021 için öncelikle bu yıl aşağı yukarı şu anda her gün bir uçak düşecek kadar insan kaybediyoruz.
Menekşe.
Uçak düşmüş gibi ve çok kanıksadık. İnşallah bu dönemde dayanışmayı esas alan, farkındalığı esas alan, huzuru esas alan, ayrışma değil dayanışmayı esas alan bir yıl yaşarız. Dileğim tamamıyla bu şekilde. Umutluyum esasında. İnşallah 2020'de yaşadığımız üzüntüleri, sıkıntıları yaşamayacağımız bir 2021-2022'yi hayal ediyorum. Hakikaten daha da iyi olacağına yürekten inanıyorum. Hepinize sağlık dolu güzel yıllar olsun ailelerinizle birlikte inşallah.
Pandemiyle birlikte hayatımıza giren çok yeni şeylerden biri de birçok kurum için aslında, yani bu multinational'lar için çok yeni olmamakla birlikte uzaktan çalışma. Ben bunu konuma bağlayarak bir yeni yıl dileğinde bulunmak istiyorum. Çünkü şu an herkes uzaktan çalışıyor, bir sürü insan. Ben ona rağmen, yani bu uzaktan çalışmaya rağmen, evde yalnız çalışmaya rağmen ben eğlenceyi kaybetmemelerini diliyorum çalışırken ve çok mutlu çalışanlar olmak için kurumların da bu eğlence konusunu çok ihmal etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii bunun dışında yine standart, mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir yıl diliyorum bütün Hümanist ailesine ve bütün Hümanist okurlarına.
Değil. Pandeminin getirdiği de bir şey oldu. Belki evet bir sıkıntılı bir şey oldu ama hayatımıza yeni soluklar, yeni değişiklikler, yeni anlamlar da getirdi. Yeni tecrübeler de biz kazandık. Türkiye 2020 yılı zor bir yıl oldu. Hastalık, kriz, siyasi tıkanıklıklar, yani birçok problemi hep beraber yaşıyoruz. Her şeye rağmen 2021 yılı evet zor geçecek. Ben 2021 yılının öncelikle size, Hümanist ailesine, tüm yazar arkadaşlarımıza ve tüm ülkemiz için iyilik getirsin, iyilikle dolsun, iyilikle sürsün istiyorum.
Marka konusundaki ilk yazımı yazalı eğitim vereli 30 sene oldu. 20 yıldır da danışmanlık yapıyorum. Bu topraklardan dünya markası çıksın diye. Kendi adıma baktığımda burada bir hayal kırıklığı yaşadım ve belli pişmanlıklarım var. Çok anlattım, çok gezdim, çok konuştum. 20 yıldır Eskişehir'e gidip ders veriyorum ondan sonra. Dolayısıyla geldiğimiz noktada artık Bir değişim bekliyorum. 2021 senesinde bir şeyler değişecek diye ama daha uzun vadeli bakmak lazım. Sonrasında biraz daha farklı bir ülke, farklı bir model inşallah kurulur. Onu bekliyorum, onu hayal ediyorum kendi adıma.
Evet, ben aslında hem kendimize hem de asıl dünyaya daha duyarlı olmamızı diliyorum yeni yılda. Dünya ile şu an maalesef aramızdaki bağ bir mağlup mağlup ilişkisi halinde olduğunu düşünüyorum. Galip galip ilişkisi kurabiliriz. İnşallah yeni yılda bunu başarırız. Bu hem her birimiz için, yani insanlık soyu için hem dünya için aslında dünyanın sürdürülebilirliği için önemli. İnşallah daha duyarlı oluruz. Benim dileğim bu yeni yılda.
Hayatta bütün zor senelerin ardından mutlaka hani kolay demeyeyim ama biraz daha kendi o ışığımızı bulabileceğimiz, bu güzel toplumu aydınlatabileceğimiz seneler geliyor. Bu 94 krizinden sonra da, 2001 krizinden sonra da, 2008'den sonra da, aslında 1918'den sonra da veya 1915'teki Çanakkale Gelibolu mücadelesinden sonra da aslında bütün zorlukların ardından güneşler doğuyor. Michael Hoff'un çok güzel bir söz var. Diyor ki rahat zamanlar güçsüz insanlar yaratır. Güçsüz insanlarsa zor zamanlar. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlarsa rahat zamanlar diyor. Dolayısıyla biz de buradaki hani kitabevimizin, paydaşı olduğumuz kitabevimizin insancıllığından yola çıkarak, aydınlıktan yola çıkarak, umuttan yola çıkarak gelecek seneyi her şeyden önce sağlıkla, umutla, aydınlıkla, insanlıkla çok güzel bir sene haline getirebileceğimize inanıyorum. Bunu da yapmak için her birimizin çok güzel cevherleri var. Yeter ki o cevherleri bir, kendi adımıza, iki, toplum adına, üç, dünya adına biraz daha fark edip adım adım mücevherlere dönüştürebilelim.
Ben kısaca 2021'le böyle 3 tane maddede özetleyeceğim. Nasıl, ne beklediğimi. Birincisi 2020 Covid ile tanışma yılıydı. 2021 benim için Covid ile vedalaşma yılı olacak. Bu birinci maddem. İkincisi 2021 yılında aşılanlar olacak. Aşılanan ülkeler olacak. Aşılanamayanlar ya da daha kötü aşılanan ülkeler olacak. Orada ikiye bölüyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Üçüncüsü, o kadar para basıldı ki dünyada belirli bir yerden sonra pandemi düzeldiği için Bu para artık basılmamaya başlayacak. Hatta hani bir yerde acaba bu paraları çekebilir miyiz diye konuşulacak. O zaman ortaya şu çıkacak. Yine ikiye bölüyorum. Ekonomisini daha iyi düzeltenler çıkacak ve düzeltemeyenler çıkacak. Herkese çok teşekkür ederim. Çok değerli yazarların da yeni yılını kutluyorum.
Eyvah CEO Doğuruyor diye bir kitap yazdım. Sağ olun, sizin sayenizde. 2021 için de aslında tek bir dileğim var. Daha çok CEO doğursun. Dolayısıyla daha çok CEO'nun doğurması için daha çok kadın CEO olması lazım. Daha çok kadın CEO olması için de bizim ön yargılarımızı özellikle de erkekler olarak değiştirmeye devam etmemiz lazım. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin artması noktasında ilerlediğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir sene diliyorum. Çok çok
Herkese merhabalar, ben Nil Keskin. 2020'den öğrendiklerimizle birlikte başta herkese pek tabii ki sağlık ve huzur diliyorum. Ve onun ötesinde birlik diliyorum. Kendi içimizde birlik, bedenen, zihnen, ruhen birlik, toplumsal birlik, kadının ve erkeğin birliği ve bunun ötesinde kuşaklar arası birlik, toplumsal birlik, dayanışma, iş birlikteliği diliyorum. Hep birlikte çok daha ileriye, yaratıcılığımızı kullanarak toplumsal faydaya katkıda bulunabilmeyi diliyorum.
Herkese merhabalar. 2021 sağlıkla, keyifle, mutlulukla, kaliteli zamanlar geçirebileceğiniz, tüm sevdiklerinizle keyifli anlarınızı paylaşabileceğiniz çok güzel bir yıl olsun. Görüşmek dileğiyle.
Bunun altını çiziyorum. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Emre Alkin bu seneyi önce kendisiyle yüzleşerek geçirdi. Sonra kendi kendine yetmek için elinden geleni yaptı. Ardından da bunun meyvelerini sabırla bekledi. Tavsiye ederim. İyi bir şey, iyi bir deneyimdi yani bu. Ama biz maalesef kendi kendimize yetmeden zenginleşmeye çalışan, kendini sevmeden çok beğenen bir milletiz. Allah bütün yazarlarımıza yardımcı olsun. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Ben pandemi döneminin sonrasında ki Haziran 2021'de pandemi döneminin büyük ölçüde biteceğini düşünüyorum. Ve Haziran sonrası dönemin böyle bir yeniden yapılanma dönemi olacağını kanaatindeyim. Bu bakımdan yeni sektörlerin etkin olacağını düşünüyorum ve burada yol gösterici bir kurum olarak da Hümanist Yayın Evi'ni görüyorum. Başarılar diliyorum 2021 yılında.
Belirsizlik ortamında girdiğimiz 2021 yılının özellikle hem toplumsal yaşantıda hem sağlık alanında ve özellikle de kültür bağlamında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli atılımların, yeni girişimlerin ve başarıların gelmesi dileğini sizlerle paylaşıyorum. Özellikle daha fazla dayanışmayı, daha fazla özgürlüğü, daha fazla katılımı, daha fazla demokrasiyi önemsiyor. Bu bağlamda bütün olumsuzluklara, bütün belirsizliklere karşın önümüzdeki yılın, gelecek yılın ilerleyen ve takip eden yıllarda, izleyen yıllarda herkese, tüm insanlığa sağlık, huzur, başarı ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Her dönem kendine dair bir dil yaratıyor, kendine dair yeni yeni işler, meslekler, çalışma şekilleri yaratıyor. Biz bunlara tanıklık edeceğiz ve biz de mecburen dönüşeceğiz. Dönüşmek zorundayız çünkü ayakta kalmamız gerekiyor, yaşamamız gerekiyor ve olumsuzluğa da çok da bence de evet olumsuz efendim sinyaller var ama ben bu Covid'in bize birçok şeyi de öğrettiğini hem de acı sonuçları olması itibarıyla da birçok şeyi öğrettiğini düşünüyorum. 2021'in hem işte efendim kitap evimiz için, hümanist için, diğer yazar efendim arkadaşlarımızın, abilerimizin <laughs> işte diğer işte insanlar için de işte ülkemiz için de daha iyi olmasını temenni ediyorum.
İlgili. Ben böyle kendi çapımda bir ufak liste hazırlamıştım. Şimdi spor tarafından bakacak olursak 2021'de 2020 olimpiyatları yapılacak biliyorsunuz Tokyo'da. Bir kere öncelikle o olimpiyatların yapılmasını diliyorum. Bizim de sporcularımız şu anda kota mücadelesi veriyor oraya gitmek için. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcuları. Şimdi ikincisi yaşadığımız şeyler aslında daha çok birbirimizle paylaşmamız gerektiği. Çünkü yani o deneyimler, bu bilinmeyen bir hastalık ve her geçiren aslında kendi hikayesini yaşıyor. Ve o hikaye diğer insanlara anlatıldığında diğer insanların o süreci daha iyi geçirmesini sağlayabilir. Pandemiyle beraber toplumsal cinsiyet eşitsizliği daha da tırmandı biliyorsun. İşte ev içinde kadına yönelik şiddet daha çok arttı. Yani bunun 2021'de en azından daha görünür olup buna dönük bir takım önlemlerin alınmasını isterim. Sokak hayvanlarına olan merhametin artmasını istiyorum. Bu LGBTİ'lere dönük de bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdiye kadar hani hiç dile gelmedi. Bu LGBTİ plus aslında onlara dönük bu antidemokratik insan haklarına ve evrensel değerlere aykırı insanlığa sığmayan muamelenin ve o nefret dilinin gene son bulmasını istiyorum.
Herkese merhabalar. Zorlu, farklı, bir o kadar değişik 2020 yılı yaşadık. Gerçekten hayatın içerisinde iş, yaşam dengesi derken çalışan annelerin bu dengesini nasıl acaba kurgulayacağız, kendi özlemlerimizi dindireceğiz derken öyle bir pandemi hayatımıza girdi ki işte, evde aynı yer oldu, okul da aynı yer oldu. Sorumluluklar arttı, arttı, özlemlerimiz, kendimize ait özlemlerimiz daha da arttı.
Artık şunun farkına vardık çalışan anneler olarak, hayatın içerisinde kendimiz olarak, farklı rollerin içerisinde bir kadın olarak nasıl durmalıyız? Evet, kadına şiddet de arttı, yaşamın içerisinde çok fazla artan şeyler var. Artık önce kendimiz dediğimiz, merkezinde hayatımızın kendimizin kaldığı ve daha çok anne kimliğimize, iş kimliğimize daha çok ilham verdiğimiz, ışık saçtığımız bir yıl diliyorum 2021'den. 2021 önce sağlık, sonra mutluluk, sonra bol şefkat, önce kendimize, kendi özlemlerimize dair, kendi özlemlerimizi dindirdiğimiz, hayatın içerisinde kendi yaşamımızı bulduğumuz bir 2021 yılı diliyorum. Herkese iyi seneler.
Biraz olumlu bakılması gerektiğini düşünüyorum gelecek dönemle ilgili. Çünkü geçmişe güzellemeler yapıyor sürekli olarak beynimiz. İşte retro vesaire gibi kavramlar da zaten bundan çıkıyor. Mesela bir önceki kitabımda yer alan bir hikayeyle sonlandırmak istiyorum. Pers hükümdarı iki tane mahkumu, idam mahkumunu karşısına alıyor ve öleceksiniz diyor birazdan. Son dileğiniz ne? Biri, ben diyor zaten öleceğim. Bir dileğim yok. İkincisi, hükümdarın ata olan düşkünlüğünü biliyor. Ben diyor hükümdarım atınızı uçurabilirim. Heyecanlanıyor hükümdar. Olamaz böyle bir şey diyor ama şöyle bir hayal ediyor. Atını uçarken düşünüyor. Ya diyor ya uçarsa ne istiyorsun bunun için diyor. Bir yıllık süre diyor idam mahkumu. Tamam diyor, kabul ediyorum. Bir yıl sonra ama diyor eğer uçamazsa atım kesinlikle idam edileceksin. Arkadaşı ayrılırlarken ortamda ne olacak diyor. Kaçınılmaz olanı sadece bir yıl ertelemiş oldum. Ne geçti eline? Hayır diyor. Sadece bu geçmedi elime. Ben diyor birçok ihtimali aldım. Bir diyor bu bir yıl içerisinde hükümdar ölebilir. İki diyor at ölebilir. Üç diyor ben ölebilirim. Dört diyor at uçabilir. Ben teşekkür ediyorum. Gelecek senenin de hani at mı uçar, kim ölür bunu bilemiyorum. Ama hepimiz için umut, mutluluk, başarı, sağlık getirmesini diliyorum.
Görüyorum ve önümüzdeki senenin dileğim hepimiz için o ki hepimiz kendimize daha çok yaklaşabiliriz. Yani gerçekten bunu çok yürekten diliyorum. İçinde bulunduğumuz dönem özellikle geçtiğimiz sene bizi ben de aslına bakarsanız Şafak Bey gibi düşünüyorum. Çok zor zamanlar geçirdik ama zor zamanlar bizi kendimize yaklaştırıyor.
Ve hepimiz daha önce tanımadığımız taraflarımızı keşfettik bu dönemde. Ben o yanlarımızın kalıcı olmasını ve daha ileriye doğru gitmesini temenni ediyorum. Karanlıkların sona ermesini diliyorum her anlamda. Hem ülkem için hem dünya için ve bunun adına bir adım olmasını diliyorum.
Evet.
2020 tabii sıra dışı bir yıldı fakat şunu aklımızda tutmamız gerek. Yani pandemiler, salgınlar yüzyıllardır sürekli olarak rutin bir şekilde dünyaya geliyorlar, gidiyorlar ve bunun her seferinde çok büyük köklü, geri dönüştürülemez değişimler falan da olmuyor. Zaman zaman anlık, orta vadelik değişimler gerçekleşse de bu değişimler uzun vadede tekrar kendi kendisini bir şekilde normalleştiriyor. Dolayısıyla burada da bir normalleşmenin uzun vadede gerçekleşeceğine eminim. Tarih çünkü bize bunu söylüyor. Fakat biz bunun şiddetli olduğu bir dönemde, başlangıcında ve orta vadesinde yaşadığımız için tabii ki doğal olarak negatif etkileniyoruz. Bazı şeyleri mesela işte bu internetin daha aktif kullanılmasını, artık ofislere gidilmeden evden çalışılabilmesini bir altyapı olarak bize sunan teknolojiyi birazcık daha erkene çekmiş bir pozisyona geldi. Fakat ne kadar da hazırlıksız olduğumuzu bize gösterdi. Eğitim alanında da, sağlık alanında da çeşitli sorunlarla karşılaşıldı. Fakat şunu tekrar söyleyeyim. Hayat zaten istisnalarla karşılaşıp onların üstesinden gelme sanatı gibi bir şey. Bu yüzden de hayat zaten sırf 20. yüzyılı düşündüğünüzde bile defalarca rutinden çıkmış, defalarca felaketler üretmiş bir yapı. Sandığımız kadar kötü bir dönemde değiliz benim kanım. Ve bu gelişme bizi herhangi bir yeni radikal kırılmaya falan da itmiyor. Sadece mevcut evrimsel yapının bir miktar hızlanmasına yol açıyor.
Umarım bu yeni sene, bu geçtiğimiz senenin tüm kötülüklerini götürecek. Ben öyle umut ediyorum. İyilikler getirmesini, her anın mutlulukla geçmesini diliyorum. Her gecenin bir sabahı vardır. Asla karamsarlık düşünmüyorum. Umutlar bitmesin. Umutlar bitmeden, enerjimizi düşürmeden ideallerimizin peşinde yapabileceklerimizi en güzel şekilde yapıp devam edelim. Ömrümüzü tamamlayalım. Bu virüs bir an önce terk eder gider. Ben 2021'de geldiği gibi gideceğine inanıyorum. Bütün güzel, olumlu düşünmeye çalışıyorum her şey için. Umudumu kaybetmeden. Teknolojide olsun, bilimde olsun, kültürel alanda olsun, kadın haklarında olsun. Kadına saygı, kadına şiddet konuları asla olmasın. Şiddet konusu özellikle ülkemizde. Herkesin sağlıklı, mutlu bir yıl geçirmesini diliyorum. Hoşça kalın.